Arkadaşlar merhabalar. Yine bahçedeyim. Bugün böyle kabaklarımı ekmiştim. 27 Nisan'da yeşil kızartma kabakları hepsi de çıktılar. Onları yavaş yavaş böyle etraflarını açıyorum ki yağmur vardı bugün İstanbul'da ama maalesef bugün İstanbul'a yağmur gelmedi. Bugün 11 Mayıs. Cumartesi 2024. Şöyle etraflarını açıyorum. Hatta şu iptal olsun. Şu kabak iptal. Yeterli. İki tane yeterli zaten. Çünkü üçüncü zaten bu yeterince beslenemediği için onu iptal ettim. İki tane kalsın yeterli. Şu naylonu da bahçemin dışına atıyorum. Şu ayrıklar sinirim bozuyor. Şu taşlar, maçlar, ayrıklar hepsini bahçemin dışına atıyorum. Yok olsunlar hepsi. Tekrar yeşermesinler. Koca bir bahçe, buraya domatesler ektim, pardon biberler ektim, soğanlarım var, kuru soğanlar ektim. Onları yavaş yavaş çapalayacağım. Şu otu yok etmem lazım, pıtraklar yapış yapış oluyor bunlar. Büyüdükleri, kurudukları zaman. Şöyle. Yine burada otlardan çıkmış, onları da yok ediyorum. Şu otları da alıyorum buradan. Hepsini bahçenin dışına atıyorum. <laughs> Çünkü bahçenin dışına attıktan sonra onları yavaş yavaş toplayacağım. 15 gün sonra burada güzel çapalar olacak. Çünkü sebzeler gelişsin diye onları şu anda köklerini açıyorum. Ya gene mi çıktım be kardeşim ya? Of, hiç sevmiyorum bunları ya. Burada yavaş yavaş çıkıyorlar. Bunlar galiba bir şey mi yemiş bunları çıkarken? Yani zaten bir kök yeterli bana olacak. Öbürlerine bakarım duruma göre. Bir şeyler yiyor ama. Evet, bu sene çok salyangoz var bahçelerde. İnanılmaz salyangoz var. Burada da bir tane kabak var. Bunlar çıkmış. Hep kızartma kabakları. Bunlar yeşil kabak. Avrupa ülkelerinde çok yaygın ve hep onlara yurt dışından gidiyormuş. Genelde hep ihracat gidiyor Avrupa ülkelerine. Bizden de Türkiye'den gidiyormuş. Bir de bizim normal kızartma kabaklarımız pek yaygın değilmiş Avrupa'da. Gelen akrabalarım öyle söylüyor. Marketlerde yeşil kızartma kabağı varmış. Normal kızartma kabaklarımız genelde fazla olmuyormuş. Avrupa'daki marketlerde, Almanya, Fransa gibi yerlerde, Hollanda, Belçika gibi yerlerde. Bunları da yok ediyorum. Evet, şunu toplamam lazım buradan, ayrıklar. Hemen yeşerdiler ya. Bahçeye girip de bunların kurularını toplamam lazım acilen ki. Yoksa benim başıma bunlar bu sene bayağı bela olacaklar. Hoşça kalın.